Merhaba sevgili çocuklar. Maddenin özellikleri test 5 sorularını cevaplandıracağız. Yazarak, çizerek çözmeye devam ediyoruz. Çakıl taşı, yemek tuzu ve demir tozundan oluşan bir karışım ayrıştırılmak isteniyor. Önce mıknatıs kullanılarak maddelerden biri ayrıştırılıyor. Çakıl taşı, demir tozu ve tuz. Önce mıknatıs kullanılıyor çocuklar. Çakıl, demir tozu ve tuz. Mıknatıs kullanıldığı zaman ne olacaktır? Demir tozu bu karışımın içerisinden uzaklaştırılmış olacaktır zaten. Geriye de çakıl taşıyla tuz kalacaktır. Çakıl taşı büyük, tuz ise küçük taneli değil mi? Bu ikisini birbirinden ayrıştırmak için ne yapılması lazım? Eleme yöntemi kullanılması lazım. Elekle eleme yöntemi. Büyükler eleğin üstünde, küçükler eleğin altında olacak şekilde. Şimdi kalan karışımı yani çakılla tuzu ayrıştırmak için hangisi yapılmalı diyor. Karışım uygun bir elekten geçirilerek elenmelidir. Cevabımız B. Bir deneyde çaydanlıktaki su ısıtılarak kaynatılıyor. Sonra ısıtma işlemine devam ediliyor. Bu deneyde suyun hangi halleri gözlenir? Çocuklar, altına ateş yakılmış su kabı düşünün. Su ısıtılmış, tamam, ama ısıtma işlemine devam ediliyor. O halde ne olacaktır? Suyun buharlaşmasını da göreceğiz. Aynı zamanda suyun sıvı halini görebiliyoruz. Suyun gaz halini de görebiliyoruz. Dolayısıyla cevabımız sıvı ve gaz olan C seçeneği. Sevinç sıcak bir günde kendisine ayran yapıyor. Daha sonra içine buz atıyor. Bu olaydaki ısı değişimi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Buz ısı vermiştir. Yanlış. Buz içine atıldığı ayrandan ısı almıştır. Ayran soğumuştur. Doğru. Çünkü ısısının bir miktarını buza vermiştir. Onu eritmiştir. Isı kaybına uğramıştır ayran. Erime olayı gözlenebilir. Bu da doğru çocuklar. Çünkü ayranın içerisine atılan buz ayrandan ısı alarak eriyecektir. Isı akışı ayrandan buza doğrudur. Bu da doğru. Cevabımız çocuklar A seçeneği, yanlış olan ifade buz ısı vermiştir olacak.
Aşağıda bazı maddeler verilmiştir. Hava, meyve suyu, kum, buz, su buharı, taş, ayran, su. Bu maddelerin hallerine göre üçer maddelik iki grup oluşturulacaktır. Buna göre hangi maddeler açıkta kalır? Hemen elimize kalem alıyoruz ve yazıyoruz değil mi? Hava, gaz, meyve suyu, sıvı, kum, katı, buz, katı, su buharı, gaz, taş, katı, ayran, sıvı, su, sıvı. O halde iki grup oluşturacaksak bu iki grup hangisi olmalı? En çok olanlara bakıyorum. Katı, katı, katı 3 tane. O zaman birisi katı olmalı. Sıvı, sıvı, sıvı 3 tane. Birisi de sıvı olmalı. Peki hangileri farklı? Hangileri bu grubun içerisinde yer almaz? Hava yani gaz madde ve su buharı çocuklar bu grubun içerisinde yer almaz. Cevabımız B seçeneği. Şekildeki yemek masasında bulunan bardaktaki su masaya dökülüyor. Masada bulunanlardan hangileri suyu emer? Masaya bakıyoruz çocuklar. Ekmek suyu emer mi? Evet, ekmek suyu emer. Kumaş örtü? Evet, suyu emer. Kağıt peçete? Evet, o da suyu emer. Metal kaşık? Emmez. Yalnızca ekmek demiş. Yanlış. Seçeneklerden gidelim. Kaşık ve çatal hiç emmez. Bardak, tabak, kaşık demiş çocuklar. Kaşık, tabak, bardak da emmez. Kağıt peçete, kumaş örtü ve ekmek suyu emer. Cevabımız C seçeneği. Aşağıda bazı deneyler şekillerle ifade edilmiştir. Bunların hangisinde katı maddenin hal değişimi gözlemlenir? Katı maddenin hal değişimi. Buz katı bir madde, alttan ısı verince yani buz dışarıdan ısı alınca ne olacaktır? Erimeye başlayacaktır. Sıvı hale dönüşecektir. Katı madde sıvıya dönüşecektir. Cevabımız A seçeneği. B'de ne oluyor? Çocuklar su yani sıvı gaza dönüşüyor, buhara dönüşüyor. Çay, şeker diyor. Şeker ne yapıyor çocuklar? Çayın içerisinde çözünüyor. Yani eriyor, çözünüyor. Ekmek, ekmekte altına ateş yaktığınızda, ekmeğe ısı verdiğinizde ekmeği yakmış olursunuz. Hal değiştirmez. Evet, cevabımız A. Bir termometre aşağıdakilerin hangisinde diğerlerine göre daha düşük sıcaklık değerini gösterir? Sınıfta güneş ışığı alan cam kenarında, yanan elektrik sobasının yakınında, sıcak su bulunan çaydanlığın üzerinde, içinde buz bulunan bardağın içinde. Tabii ki buz en soğuğu bu değil mi? Cevabımız D.
Şekildeki gibi bir şişe su ile doldurulup tartılıyor. Bakalım boş şişe, yani bu şişenin darası çocuklar 30 grammış. Boş şişenin ağırlığı, kütlesi. Su ile doldurulup tartılıyormuş. Terazi dengede. Buraya bakalım ne görüyoruz? 50 gram var. Sonra 10 gram var. Sonra 5 gram var. Düzeltiyorum hemen. 5 gram var. Toplam çocuklar 65 gram. 65. O zaman şişenin dolu kütlesi 65 gramdır. Boş şişenin kütlesi 30 gram olduğuna göre tartım sonucuna göre suyun kütlesi kaç gramdır diyor. 65 gram. Brüt kütle yazayım şöyle. Brüt kütle. Brüt kütle ne demek? Su artı şişe birlikte. Şimdi biz ne yapacağız? Suyun kütlesini bulmak için şişenin kütlesini brüt kütleden çıkaracağız. Yani darayı çıkaracağız. 65'ten boş şişenin kütlesini yani darayı düşüyoruz, çıkıyoruz. Geriye suyun net kütlesi kalıyor. Suyun net kütlesi. Cevabımız B seçeneği oluyor. Bir karışımı oluşturan maddeler ayrılırken mıknatısla ayırma ve eleme yöntemleri kullanılmıştır. Mıknatısla ayırma yöntemi kullanıldığına göre çocuklar bu karışımın içerisinde mutlaka demir, demir tozu, nikel tozu olmalıdır. Bu karışım aşağıdakilerden hangisinde verilen maddelerden oluşabilir? B seçeneğini çocuklar eledim çünkü içerisinde demir yok. Diğerlerinde demir tozu, demir tozu, demir tozu var. Demir tozunu mıknatısla ayırıyoruz. Mıknatıs, mıknatıs. Diğer ikisi eleme yöntemiyle ayrılacak. Eleme yöntemi katı iki maddenin büyüklükleri, hacimleri farklı. İki maddenin çocuklar ayrılmasında kullanılır. Büyüklerle küçükleri arasında. Büyükler eleğin üstünde kalır. Küçükler bu eleğin alt kısmına dökülür. Eleme yöntemi elekle yapılır. Evet. Şimdi o zaman A, C, D seçeneklerinde büyük ve küçük maddeler arayacağız. A seçeneği şekerle su diyor. Çocuklar şekerle su elekle ayrılmaz. Eledik. Nohut toz şeker olur. Nohut büyüktür. Toz şeker küçük tanelidir. Bu olur. Cevabımız da C olur. Kum, demir tozu, tuzlu su. Tuzlu suyla kumu ayırmak için de eleme yöntemi değil, süzgeç yöntemi. Bir katı ile bir sıvıyı ayırmak için süzgeç yöntemi kullanılır. Cevabımız C seçeneği.
Maddeleri niteleyen özelliklerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Plastikten yapılan bir ataş mıknatıs tarafından çekilmez. Doğru. Plastiği çekmez mıknatıs. Demirden yapılan bir çivi suda batar. Doğru. Tahtadan yapılan bir cetvel suda yüzer. Doğru. Pamuklu kumaştan yapılan temizlik bezi suyu emmez. Yanlış. Pamuklu kumaşlar özellikle suyu emmesi için çocuklar kullanılır. Özellikle iç çamaşırı, atlet, vanila bunlar teri emmesi için pamuklu kumaşlardan üretilir. Arda eline kolonya döktüğünde elindeki kolonyanın kısa bir süre sonra kalmadığını gözlemliyor. Bu olay ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Kolonya erimiştir. Yanlış. Kolonya erimez çünkü zaten sıvı halde. Kolonya ısı vererek katı hale geçmiştir. Yanlış. Kolonya ısı alarak gaz hale geçmiştir. Doğru. Buharlaşmıştır. Kolonya ısı vererek soğumuştur. Yanlış çocuklar. Cevabımız C seçeneği. Bir öğrenci şekilde verilen malzemelerle sürahideki sütün hacmini ölçmek istiyor. İçinde süt bulunan sürahi, içi boş dereceli kap, eşit kollu terazi. Buna göre bu öğrenci aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Dereceli kabı eşit kollu teraziye koymalı. Hiç ilgisi yok. Yanlış. Eşit kollu terazi hacim ölçmez, kütle ölçer. Dolayısıyla bu soruda çocuklar hacim sorulduğu için eşit kollu terazi bulunan seçeneklerin tamamı elenmelidir. Eşit kollu terazi eledik. Eşit kollu terazi eledik. Eşit kollu terazi eledik. Geriye cevap B seçeneği kaldı. Sürahideki sütü dereceli kaba boşaltmalı ve kaç mililitre geldiğine, kaç santimetre küp geldiğine bakmalı. Cevap B seçeneği. Aşağıda verilenlerin hangilerinde aynı maddenin katı, sıvı ve gaz hali aynı anda gözlenmektedir? Çocuklar A seçeneğinde demliğin içerisindeki su sıvı halde, buhar ise gaz halinde. Burada maddenin iki halini görebiliyoruz. Katı hali yok. İçinde ayran bulunan cam şişe, maddenin sıvı hali var. İçinde toz şekeri bulunan kavanoz, bunda da katı halini görüyoruz çocuklar. Buzlu bir yolda yağan yağmur. Burada ise D seçeneğinde maddenin üç halini de katı, sıvı, gaz halini de görebiliyoruz. Nasıl görüyoruz? Bakın diyor ki buzlu bir yol. Buz katıdır.
Yağmur yağıyor, yağmur yağıyor. Yağmur yağdığı için çocuklar yağmur sıvıdır ve ileride bulutları görüyoruz, havayı görüyoruz. Bu da gazdır. O halde D seçeneğinde verilen resimde maddenin katı, sıvı, gaz 3 halinde görebilmekteyiz. 25 santigrat derece sıcaklıktaki suyla dolu olan bir bardak. Şekildeki gibi içinde buz bulunan bir kaba konuluyor ve bir süre bekletiliyor. Çocuklar buz 0 santigrat derece diye düşünelim. 0 santigrat derecede sıvı su buza dönüşür. Buz 0 santigrat derecenin üstüne çıktığı anda 0 santigrat derecede sıvıya dönüşür, suya dönüşür yani. Buna göre bardaktaki suyun son sıcaklığı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Çocuklar 0 ile 25 santigrat derece arasında ısı alışverişi oluyor. Buz 0 derece, su 25 santigrat derece. Ne yapacak? Su buza ısı verecek, ısı verecek. Buz sudan ısı alacak. Isı alacak. Yanlış yazdık. Biraz açayım arayı. Dolayısıyla ikisi arasında çocuklar ısı alışverişi olacak. Bu alışveriş nerede noktalanır? 25 ile 0'ın aralarında bir yerde noktalanır. Dolayısıyla 15 olabilir. 25 olamaz. 25'ten daha düşük olmalı. Çünkü su buza ısı verecek. Isı kaybına uğrayacak. 25'in altına düşecek. 30 olması imkansız. Çünkü ısıtılmıyor burada. Altında ateş yok. 35 olması imkansız. 25 ile 0 derece arasında bulunan tek seçenek A seçeneği ve cevabımız A. Farklı büyüklükteki katı taneciklerden oluşan karışımlar eleme yöntemiyle birbirinden ayrılabilir. Aşağıdakilerden hangisi bu yöntemin kullanıldığı bir uygulamadır diyor. Çocuklar burada süzgeç kullanılmış, süzme yöntemi. Çay ile çay yaprakları süzme yöntemiyle birbirinden ayrılıyor. Eleme değil. Burada mıknatıs talaşları çekmemiş veya unu çekmemiş ama iğneleri kendisine çekmiş. Burada mıknatısla ayırma yöntemi kullanılmış. Burada yine makarna suyundan süzülüyor. Süzgeç kullanılmış süzme yöntemi. Ama burada inşaat işçisi ne yapıyor? Kumu ya da toprağı büyük parçalardan, büyük toprak parçalarından ya da taşlardan ayırmak için eleme yöntemini kullanıyor. Cevabımız D seçeneği.
Bir öğrenci erime ve donma olaylarını gözlemlemek için özdeş kaplara konulan su ile şekildeki işlemleri ayrı ayrı yapıyor. Erime ve donma olaylarını gözlemlemek için. Bu işlemlerden birinde hata yaptığı bilinen öğrenci bu hatasını düzeltmek için aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Donma işleminde kaptaki suyu ocakta ısıtmalıdır. Donma işleminde kaptaki suyu ocakta ısıtmalı. Donma işlemi yapıyorsa ısı vermemeli, ısı kaybettirmeli. Yanlış. Erime işleminde su yerine buz kullanmalı. Doğru. Çünkü su erimez. Su zaten sıvı halde. Erime ne demektir? Katı bir maddenin sıvıya dönüşmesi. O zaman buz kullanmalı. Erime işleminde kaptaki suyu buzdolabına koymalı. Yanlış. Erime işlemi diyor. Kaptaki suyu buzdolabına koyarsa donma işlemi olur. Donma işleminde su yerine buz kullanmalı. Yanlış. Çünkü buz zaten donmuştur, katı haldedir. O zaman cevabımız B seçeneği. Zeynep okula karışımların ayrılması konusunu işledikten sonra okulda çocuklar bir yandan okuyorum, bir yandan buradan kalem seçmeye çalışıyorum. O yüzden hata yaptığımı biliyorum. Okurken bazen hatalar yapabiliyorum. Hoş karşılayın. Çünkü gözüm sadece yazıda olmuyor. Buradan kalem alıyorum, kalem seçiyorum. O yüzden kusura bakmayın, beni anlayışla karşılayın. Zeynep okulda karışımların ayrılması konusunu işledikten sonra eve döndüğünde anne evde oluşan atıkları ayrı ayrı toplamalıyız. Çünkü bunlardan bazılarını geri dönüştürebiliyormuşuz dedi. Ve bunu neden yapmaları gerektiğini annesine açıkladı. Aşağıda verilenlerden hangisi Zeynep'in açıklamalarından biri olamaz? Doğal kaynakları korumak için evet, evdeki atıklar ayrıştırılmalı. Ülke ekonomisine yarar sağlamak için doğru. Kaynakların hızla tükenmesi için, kaynakları hızla tüketirsek kaynaksız kalırız, fakirleşiriz. Bu çok mantıksız olur. Çevre kirliliğini azaltmak için doğru. Cevabımız C seçeneği. Camdan yapılmış bir oyun kabının içinde labirent şeklinde yollar bulunuyor. Kabın giriş kısmından konulan bir madde mıknatıs ile hareket ettirilerek çıkışa kadar ilerletiliyor. Buna göre labirentte mıknatıs yardımı ile ilerletilen madde aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki mıknatıstan etkilenen, mıknatıs tarafından çekilen bir madde olması lazım. Eminim hemen cevabı buldunuz. Demir bilye. Silgi mıknatıs tarafından çekilmez. Plastik taş ve taş parçası da mıknatıstan etkilenmez.
Bir öğrenciden şekilde verilen malzemeler arasından doğru seçimi yaparak taşın hacmini ölçmesi isteniyor. Hacmini, dikkat edin çocuklar bu kelimeye. Hacimle eşit kollu terazi ilgisi yoktur. Buna göre öğrenci taşın hacmini ölçmek için aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Taşı eşit kollu teraziye koyup, ilgisi yok. Eşit kollu terazi kütle ölçer. Burada eşit kollu terazi kullanmaz. Darasına aldığı su dolu bardağa taşı koyup eşit kollu terazi dediği için bunu da eledik. Taşı boş dereceli silindire koyup üzerine bardaktaki suyu boşaltmalı ve su seviyesini ölçmeli. Çocuklar önce taşı koyup sonra su doldurursa taşın hacmini ölçemez. Ölçebilir. Nasıl ölçer? Şöyle yapar. Taşı önce koydu, sonra suyu doldurdu. Taşı çıkarırsa su miktarının ne kadar azaldığını gözlemleyebilir. Ama D'yi de okuyalım. Bardaktaki suyu dereceli silindire boşaltıp içine taşı bıraktığında su seviyesindeki yükselmeyi ölçmeli. En doğrusu budur. Suyu doldurduk. İçine taşı attık. Taş suyu yükseltecektir. Bu ikisi arasındaki fark taşın hacmini verecektir bize. Cevabımız D. K ve L maddelerini niteleyen bazı özellikler tabloda verilmiştir. K, suyu emen bir maddeymiş. Mıknatıstan etkilenmiyor. L, suyu emmeyen, mıknatısla çekilen bir maddeymiş. Şimdi K ve L'ye birlikte bakmayın sevgili çocuklar. Önce K'ye bakın. K'ye uygun olmayan seçenekleri eleyin. Örneğin K suyu emecek, mıknatısla çekilmeyecek. K'ye baktığım zaman toplu iğne mıknatısla çekilir, eledim. Bunu elediğim için bu zaten gitti. Şimdi devam ediyoruz. Mıknatısla çekilmeyen sünger çekilmez, kağıt çekilmez, cam bardak çekilmez. Suyu emecek. K maddesi suyu emecek. Sünger emer, kağıt havlu emer, cam bardak emmez, D de gitti. Şimdi gelelim L'ye. Acaba B mi C mi? L maddesi suyu emmeyecek, mıknatısla çekilecek. Suyu emmeyecek, mıknatısla çekilecek. Cam bardak mıknatısla çekilmez. Eledik gitti. Evet, toplu iğne çekilir. Suyu da emmez. Cevabımız C.
Ayşe eşit miktarda süt bulunan kutulardaki sütün tamamını iki farklı kaba boşaltırken sütü gözlemliyor ve bazı yorumlar yapıyor. Eşit miktarda süt boşaltıyor iki ayrı kaba çocuklar. Ayşe'nin sütle ilgili aşağıdaki yorumlarından hangisi yanlıştır? Şimdi önce resme bakalım. Resimde ne görüyoruz? Çocuklar süt ikisi de eşit miktarda. Birisi bardağa, birisi geniş kaba boşaltılmış ve birisinde su seviyesi bayağı bir yüksek, birisinde su seviyesi daha düşük. Sebep birisinde bardağın dar olması, birisinde kabın geniş olması. Şimdi buna göre yanlış olanı bulalım. Süt akışkan özelliktedir. Burada verilen ifade doğru ama burada verilen gözlemle ilgili değil sevgili çocuklar. Öğretmenim süt akışkan değil mi diyebilirsiniz. Akışkan, bu ifade doğru ama burada verilen Ayşe'nin yaptığı gözlem sonucunda bunu elde edemiyoruz. Bardaktaki süt geniş kaptaki süte göre sıkıştırılmıştır. Yanlış. Sıvılar sıkıştırılamaz. Her iki kaptaki sütün belirli bir hacmi vardır. Tabii ki her iki kaptaki sütün belirli bir hacmi vardır. Her iki kaptaki süt bulunduğu kabın şeklini almıştır. Doğru. Biz ne yapıyorduk? Yanlıştırı seçiyorduk. Çocuklar, Ayşe eşit miktarda süt bulunan kutulardaki sütün tamamını iki farklı kaba boşaltırken Ayşe eşit miktarda süt bulunan kutulardaki sütün tamamını iki farklı kaba boşaltırken sütü gözlemliyor ve bazı yorumlar yapıyor. Ayşe'nin süt ile ilgili aşağıdaki yorumlarından hangisi yanlıştır? Süt akışkan özelliktedir. Doğru, sıvılar akıcıdır, akışkandır. Bardaktaki süt geniş kaptaki süte göre sıkıştırılmıştır. Yanlış. Çocuklar sütlerin seviyesinin farklı olması içine konuldukları kabın genişliğinden ya da darlığından etkilenir. Aslında geniş kaptaki süt miktarı ile bardaktaki süt miktarı aynı. Fakat bardak daha dar olduğu için seviyesi, suyun seviyesi daha yüksek görünüyor. Bu daha yayvan, daha geniş olduğu için su seviyesi biraz daha aşağıda görünüyor. Her iki kaptaki sütün belirli bir hacmi vardır. Doğru. Her iki kaptaki süt bulunduğu kabın şeklini almıştır. Doğru. Hangisi söylenemez? Hangisi yanlış? B yanlış.
Son sorumuzu çözüyoruz. Karışımları oluşturan maddeleri birbirinden ayırmak için uygun yöntemler seçilir. Buna göre aşağıdaki karışımlar için verilen ayırma yöntemlerinden hangisi uygun değildir? Süzme yöntemi katı ile sıvıyı birbirinden ayırmak için kullanılır. Eleme yöntemi büyük taneli, büyük ve küçük taneli katı maddeleri, küçük taneli katı maddeleri ayırmak için kullanılır. Nikel tozu ve yemek tuzu, evet, mıknatıslama, mıknatıs tarafından etkilenen cisimler için toz şeker ile su süzme yöntemiyle ayrılmaz çocuklar. A seçeneği doğru. Makarna ile suyu süzme yöntemiyle ayırabiliriz. İnce kum ile çakıl taşını eleme yöntemiyle ayırabiliriz. Nikel tozu ve yemek tuzu. Bu da çocuklar mıknatısla ayrılabilir. Ama toz şeker ile suyu süzme yöntemiyle ayıramazsınız. Evet, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili çocuklar.